Aşılarda poşetler ne zaman alınmalı? Ne zaman budanmalı? Gördüğünüz gibi bu aşımız maşallah hemen hemen doksan santime yaklaşmış. Şöyle bir aralarını bir açalım. Önce sonra da budamasını yap- şey yapalım. Altlarını poşetinde alalım. Hem strecini hem poşetini alacağız. Önce şöyle bir Bismillah diyeceğim. Maşallah arkadaşlar öyle bir olmuş ki birbirine girmiş. Oh. İki. Kalemin bir tanesi daha bakın arkadaşlar. Yeni uyanmış. Ondan dolayı da bunun poşetini almayacağız. Şimdi hepsinin büyümesi lazım almak için. Bu gibi durumlarda onun da büyümesini bekleyeceğiz. Zaten poşet alması basit arkadaşlar. Bıçağa bir dokunuyoruz. Alttaki streç de çıkıyor. Poşet de çıkıyor. Buday buday. Gelelim bir tane bir tane. Oh, maşallah.
Allah nazardan korusun.
Amin amin Kazım amcam. Vallahi maşallah ellerine sağlık. Bunda bizim ne kadar ustalığımız varsa senin de o kadar ustalığın var. Yoksa bu tek başına olan bir şey değil.
Bunlar bir hevestir. Bir heyecandır işte. Allah her kişiye bir şey veriyor yani.
Aynen öyle. Vallahi şura kendi bahçemden daha çok seviniyorum burada böyle görmek.
Ben bunlara şu güne kadar su veremedim. Canım gitti canım.
<laughs> O zaman dur şimdi sen bunu şey yapınca şu musluğu bir aç şöyle bir aksın dibine bir.
Ha. Şehirden geldim burada kalacağım bunları sulamak için. Vallahi diyorum.
Maşallah.
Hastalık ya.
Süleyman dolanı dolanı ver bu yana doğru bakalım bir nasılmış şöyle. Bak şimdi bir tane de nasıl çıkmış sürgünler. Kalemden aynı kalemden. Bir tanesi şöyle. Ben sana ip bırakacağım Kazım amca.
Evet.
Onlara özel aşı bağlama ipleri var yumuşak. Ondan bağlayacağım. Şöyle bir tane daha var. Şunu aldım mı? Hı. Aramız açıldı. Şöyle. Bak kalemlerin çoğu bir metre olmuşken daha birkaç tanesi de yeni uyanmış. Onlar uykuyu alamamış. Ondan dolayı da bunun aşı bağını, aşı poşetini şimdi almayı bırakıyoruz.
Şunları şöyle tırnaklarımızı alıveriyoruz.
Hmm. Amcayı da öyle büyüdürük biz.
Hı hı.
Tabii ceviz işini daha ilk gördüm ben bu budama işini de.
Bunlar.
Amcanın da o ortada şile var ya, altını yukarı kaldırmak için.
Hı hı. Bunları alıverdiğimizi Kazım emmi bunlar büyür gider.
Yoksa şuraya bak bana. Şu odunların altına bakın oraya. Ben köyde olurum. Mehmet'in evde.
Evet.
İşiniz bitince oraya gelirsiniz.
Tamam abi, biz oraya geliriz. Burayı bitirelim, oraya yaparız zaten.
Ha. Ben havuzda köyüne akan sabahtan akan suyu kapatayım da.
Tamam abi, çeke dursun o zaman aslında.
Ha, on saat kolay gelsin.
Sağ olasın Kazım amca.
Allah kolaylık versin.
Şimdi arkadaşlar budamamızı yaptık. Şöyle de bir suyumuzu açalım. Şöyle az yine açalım. Burada su bol. Şöyle yavaş yavaş içsinler bunlar. Havada serin, bulutlu. Herkese hayırlı günler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, dostça kalın.